Abi mübarek bizi çatlatacaksın ha. Görüyorsun değil mi?
Hmm.
Biraz kalamayı gevşetek. Biraz sıkak.
Biraz sık sık. Daha görmedik ha.
Bak. Daha göremedik ki abi, derinde ya. Ha buraya geldi orada bak. Ne o?
Görmedim daha. Turna, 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 turna.
Nasıl görmüyor? He? O da mı turna?
Ha.
Büyük mü?
Ha ondan büyük. Bu yedi kilo var, sekiz kilo.
Ha bu büyükmüş.
Bu daha büyük. Ora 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 götür ora götürdüm yere. O şey yok, oradan çıkmaz. Düz yere, düz yere. Düz yere götür.
Buradan çıkar.
Yok yok çıkmaz Erkan abi, düz yere çekersin hemen.
Bir bu büyük ha.
Düz yere götür başkan.
Bir dur buradan da çıkar.
Başkan düz yere götür, direkt ben çek.
Başkan ha. O yoruldu ya. Bak. Başkan bu büyük ya maşallah.
Ha. Başkan yönünü verme.
Yok.
Kafa...
Yutmuş yutmuş kaşığı yutmuş. Sıkıntı yok, yorulsun. Gördün mü bak yutmuş.
Ha.
Çekiyor mu şu an?
Ha çekiyor başkan.
Balığı al onu.
Ha balığı da.
Var. Lan Mustafa Yaşargin oğlum sizi sevin, bana karışmayın ya. Bana karışmayın ya. Dur şu tarafı geçeyim. Gel.
<laughs> Gel şu şu şu.
Gel küçük. Bırakamam. Hayır öyle öyle kalleşlik etme. Bak bu turna işte. Demin ki yakaladığımız fahredir. Görüyor musun abi? Gökhan abi.
Ha.
Gel. Gökhan abi görüyor musun abi? Biz senin babanı bekliyorduk, sen geldin. Babuko. Dur abi.
Yutmuş lan ya.
Yutar. Bunlar da böyle. Sakin ol. Bismillahirrahmanirrahim. Vahap. Vahap yeter mi? Devam edeyim mi? <laughs>
<laughs>
Kurban iki. Bu ağır ha.
He.
altı yedi kilo var.
Tamam.